Hayırlı günler, hayırlı saatler, hayırlı dakikalar. Güzel insanlar, ben sizin için buradayım. Siz iyiyseniz ben de iyiyim. Siz kötüyseniz ben de kötüyüm. Ben sizin için buradayım. Sizin için bir kahve falı, şey kahve yaptım, bir kahve içtim. Sizin için kapattım. Sizin için bakacağım. Her zaman Allah size gülmeyi nasip etsin, sağlığı ve mutluluğu size nasip etsin. Ben şimdi falınıza bakıyorum. Nedir haliniz? Çıktım falınız. Allah'ın izniyle çok güzel İnşallah çıkar. Ben sizi mutlu etmişse ne mutlu bana. YouTube kanalıma gene hoş gelmişsiniz. Beğenirseniz çok sevinirim. Dualarım sizinle olur. Bu da hakiktir, üstüne koydum. Bütün bu enerji size gelsin. Bu sağlık ve mutluluk günlerin ve gecelerin hepsi sizin olsun, güzel günleriniz. Bismillah ya Allah. Kocaman bardaktan açtım, dedim daha fazla güzel çıksın. Ondan haberiniz olsun. Burada altı minareli bir şey çıkmış. Bir türbe çıkmış. Bu altı minareli bir türbe, biri haca gidecek. Ya hac bekliyor, hacı takılı kalmış. Ya hacı çok istiyor gitmeyi, Allah nasip etmemiş daha ama olacak. Burada üç tane yol var. Üç niyet, bu niyetler her üçü de açıktır ve bekliyor. Bir, iki, üç. Her üçü de açık. Burada denizler sanki dalga dalga böyle arka arkaya da gelmiş. O kadar yani e, başına şeyler gelmiş ki sanki birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalga, dördüncü dalga başına olaylar gelmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedi tane bela başından geçmiş. Bu insanların kafası aşırı derece karışık ve sıkıntılı. Bu sıkıntıyı bir türlü unutamıyor. Çünkü kendini böyle devamlı bir kişiye sarılmış, o kişi de dev gibidir. O biraz tesellisi olmuş. Teselli olmasaydı bu kadar olay başına gelmişken kesinlikle içinden çıkmazdı. Çıkmaz bir duruma girecekti. Burada çok güzel, hayırlı bir kapı açılmış. İyi, o uzun boylu iri yarı insan ona çok yardımcı olacak ve yardımı dokunacak. O hayırlı kapıda büyük kocaman bir kapıdır, geçecek burada.
Şuradan da iki pencere, o mutluluğu o iki pencereden alıyor iki insandan. O ikisi olmasaydı derdi dünyada varlığım yokluğum nedir? Bir düğün nişan var, karma karışık kalabalık. O düğün nişana gideceksin ama oradan bir kişiyle tartışacaksın. Ee, sizin akrabanızdır, ailenizdir, yani neyinizdir artık. Yani bir yakınınızın nişanıdır, düğünüdür. Orada tartışacaksın, böyle boşu boşuna birbirini kıracaksınız. Ama geçer yani. Şuradan da böyle bir tavus şey nedir? Böyle bir e, sanki papağan, sanki kuş, sanki karga gibi başından bekliyor. Sanki rızkını almak istiyor, balık size çıkmış, balığını yakalamak istiyor, ağzını açmış. Bak ha yakalayacak, ha yakalayacak. Ama yakalamamış. Böyle bir kişi araya girmiş, bırakmıyor yakalasın. Rızkını oradan bekliyor, seni bekliyor. Şuradan bir beş kişiden bir şey e, sanki umut bekliyorsun. Şey bekliyorsun. Ama onlardan hiç sana hayır gelmemiş şimdiye kadar. Ama bu kişiler akrabandır yani akraban, dostun, yakının. Yani çok yakındır size. Ondan inşallah duyacaksın. Yani ya, yani bir e, faydası dokunacak. Buradan bir nasiptir sizin elinize düşüyor. Bir paradır, arsasıdır, arsadır, nedir artık maldır, mülktür, bir şeydir. Sizin elinize düşüyor. O da yakından, uzaktan değil, hayırlı bir yoldan size nasip oluyor. Buradan bir kişiyle gene böyle genel falıdır. Herkes kendine seçebilir. Kim açarsan onundur. E, buradan bir kişiyle ayrılmak istiyorsun ama bir türlü ayrılamıyorsun. Oradan biraz sıkıntılı yani ama Allah'ın izniyle ayrılacaksın. Çünkü seni üzüyor, seni aldatıyor biliyorsun bile bile gene hala onunla devam ediyorsun. Seni seven var. Sen kendine güvenmiyorsun. Güvenini topla. Sen güzelsin, yakışıklısın, kadınsa erkekse güvenini topla. Allah'ın izniyle her şeyi yoluna gidecek, her şey olacak. Burada böyle bir sürü insanlar senden kıskanıyor. Ama sen kendi kendini beğenmiyorsun. Nedense bilmiyorum. Bunu sen kendin düşün taşın. Niye kendini böyle devamlı sanki mutsuz gibi görüyorsun? Gene diyorsun yok yok böyle değilim. Ama bunu toparla kendini. Bir tabloyla da bakayım.
Burada sevinçle bir gözyaşı döküyorsun. Burada bir yolda bir kişi bayan kapalıdır. Sanki size geliyormuş gibi. O kapalı bayan size çok düşkün. O bayan çok sizi de seviyor. Ama sen önem vermiyorsun, çok pişman olursun. Burada bir mal kaybetmişsin. Böyle yüklü bir mal. Sanki bir yere bir şey kaybetmişsin. Yani artık husarınız olmuş. Her şeyinizi kaybetmiş gibisin ama bulursun yakından. O da Allah'ın izniyle sağlık olsun yeterlidir dersin. Böyle sevinç iki müjde geliyor sana. Keyiften biraz gözyaşı dökersin sen. İki senle bir kişi ikinizin böyle yan yana duracaksınız. Bak ikinizin gözyaşı bir oldu. Sevinçte çünkü onu bekliyorsun çoktandır. Burada bir kişi domuz gibi, bak domuzdur. Burada çıkmış önünden duruyor. Sanki böyle sürekli seni üzüyor ve sana sıkıntı veriyor. Uzunca bir yılanın var. Bu yılan da aynı bu domuzun sanki akrabasıdır. Bu yılan böyle önündedir. Bırakmıyor nefes alsan. Bunu hiç kendine dert etme. Allah'ın izniyle bu geçecek. Ha kurt gibi baksana, kurt çıkmış gene. Bunlar çok senin düşmanlarındır. Kendini koru. Allah'ın izniyle hiçbir şey yapamaz. Sana ulaşamıyor. Hedef önünden kapalı. Gene hayırlı günler. Allah size rahatlık versin. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Dualarım sizinle olur.